Depremi unuttu. Yani oradaki insanların acısını unuttu. Ya da bir şekilde unutturmaya çalışıyor. Telaş içinde ya. Yani biliyorsunuz 13 Mart'ta, 13 Şubat'ta falan aday açıklayacaklardı bunlar. Yani aldığımız bilgiye göre olağanüstü toplantıya da çağırmışlar altılı masayı. Artık ne konuşacaklar bilmiyoruz. Yeni aday mı belirleyecekler? Bir dakika bakayım ben ona. Adaylarını mı bekleyecekler? Ne yapacaklar? 18 Şubat Cumartesi saat 14'te Saadet Partisi Genel Merkezi'nde deprem özel gündemli bir toplantı gerçekleştirilecek. Tamam. Orada ne yapacaklar bilmiyoruz ama şimdi depremi unuttu dedim ya da unutturmaya çalışıyor. Bülent Arınç her zaman fevri çıkışlar yapan bir siyasetçi. Çıktı, sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Seçimlerin ertelenmesine yönelik bir paylaşım yaptı. Dedi ki ya bu dönemde bu seçim olmaz. Şimdi Bülent Arınç'ın AK Parti'de şu anda herhangi bir görevi yok. Yani eskiden Yüksek İstişare Kurulu üyesiydi. Şimdi o görevde değil. Neyse şu ifadeleri kullandı. Dedi ki bu dönemde yaklaşık 1,5 milyon insanı etkileyen bir depremde şu kadar kısa zaman kalmış. Bu kısa zamanda seçime gidilmesi halinde vatandaşın tepki göstereceğini belirtti. Böyle bir kendi görüşünü ortaya koydu. Abi bakın AK Parti'den Ömer Çelik bir açıklama yaptı. Dedi ki bizim gündemimizde böyle bir şey yok. Bir, ikincisi Bülent Arınç'ın sözleri bizim partimizi bağlamıyor. Ömer Çelik AK Parti sözcüsü. Ali İhsan Yavuz Seçim İşleri Başkanı. Bizim gündemimizde böyle bir seçim yok. Sayın Bülent Arınç kendi görüşlerini ifade etmiştir. Partimizi bağlayan bir şey yok dedi. Net bir açıklama yaptı. Etti iki. <laughs> Şimdi muhalefet cephesi ne yazık ki yine Kemal Kılıçdaroğlu bir maden bulmuşçasına bu lafın üzerine atladı. Yahu siz dedi yapamazsınız, seçimi erteleyemezsiniz. Bugün çıktı seçimle ilgili Tayyip Erdoğan'la kavga etti. Tayyip Erdoğan'ın ağzından bir dinleyelim, sonra üzerine yorum yapalım Allah aşkına.
Seçimleri ertelemeye çalışıyorlar. Rolü belli isimleri öne sürüyorlar. Ertelemeden bahsediyorlar. Halkıma açık ve ne söylüyorum?
Seçimler zamanında olacak. Bir daha ifade edeyim. Seçimler zamanında olacak. Hukuk devleti, anayasa, yasalar ve bu yasaların oluşturduğu kurumlar bunu çok iyi bilsinler. Bu ülkede seçimler zamanında olacak. Seçim savaş dışında ertelenemez. O zaman bile, savaş için bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi verir. Anayasa madde 78 çok açık ortada, tıpkı Anayasa 101. maddede olduğu gibi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de YSK'da da afet halinde seçimi erteleme diye bir olay yoktur. Böyle bir yetki de yoktur. Söylüyorum, aklınızdan bile geçirmeyin. Bunu YSK talep ederse, yani Yüksek Seçim Kurulu bunu talep ederse, demokrasiye darbe talebinde bulunmuş olur. Bir daha ifade edeyim. Yüksek Seçim Kurulu böyle bir talebi dillendirirse demokrasiye darbe talebiyle ortaya çıkmış olur. Biz bunu böyle okuyacağız. Kendilerine şimdiden buradan ifade edeyim. Şimdi Erdoğan çıkmış, bana bir yıl daha verin mesajıyla ortadan geziniyor. Bana bir yıl daha verin. Ya Erdoğan, bu ülke sana tam bir yıl değil, 5 yıl değil, 10 yıl değil, 15 yıl değil, sana tam 20 yıl verdi. Artık bu saatten sonra sana bir yıl değil, bir saat bile veremez. Bir saat bile veremez.
Tamam, eyvallah. Yani seçim vakti geldiğinde bu millet gerçekten Erdoğan'a 2023 seçimleri için yetki vermezse o milletin verdiği karar başımızın üstüne. Ama bir şey soracağım. Arkadaşlar, Allah aşkına ben duymadım. Tayyip Erdoğan şu son bir hafta içerisinde bana bir yıl daha verin diye bir açıklama yaptı mı? Ya da şöyle sorayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bülent Arınç'ın bu seçimi iptal edin, seçimi erteleyin çağrısından sonra seçimle ilgili tek bir kelime kullandı mı? Yani aa evet Bülent Arınç haklıymış, bana bir yıl daha verin, ben bu seçime bir yıl içerisinde bir takım şeyleri düzelteyim gibi bir ifade kullandı mı? Ben duymadım arkadaşlar. Hani içinizde duyanlar varsa lütfen burada bana yazın. Ben de öğrenmiş olayım. Şimdi bakıyorum. Fatih Acet doğru söylüyorsun. Fatih, oraya geleceğim ben biliyorum. Fatih, yani sen iyi bir yerde yakalamışsın. Şimdi Hatta buradan Hakan'a sesleneyim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir yıl ifadesini ne için telaffuz ettiğini Hakan böyle çok hızlı bir şekilde biz bu video üzerinde konuşurken, gelen görüşler üzerinde konuşurken, buradaki arkadaşlarımızın ifadesi üzerinde konuşurken sen onu bana bir yetiştir kardeşim. Mustafa sen de eğer Hakan duymuyorsa bu konuda bir uyar. Şimdi yazalım arkadaşlar. Allah aşkına bir Erdoğan'ın ağzından bana bir yıl daha verin ifadesini duyan varsa, duyduğu halde hayır böyle bir ifade kullanmadı diyen varsa ne gibi olsun? <laughs> Arkadaşlar o Erdoğan'ın, bak Erdoğan'ın bir yıl ifadesini ne için kullandığını birazdan getireceğim yani ekrana. Çocuklar hazırlayacaklar. Onu biliyorum. Ama hani belki birisi çıkar diye bekliyorum. Ya kardeşim bir kişiye, bir kişi. Mustafa Uzun diyor ki ben duymadım. Tamam. Mahmut Doner diyor ki bir yıl sabredin. Banu kardeşim diyor ki duymadım. Mavi, senin cevabını vermeyeceğim. Çünkü aynı noktadayız. Aynı şeyi düşünüyoruz. Nefise Yıldırım diyor ki bu muhalefetten bıktım. Böyle bir muhalefete bu memlekete yakışmıyor. İnsanlar canları gitmiş, malı gitmiş. Can derdinde kaybettiklerimi mi yansam, malına mülküne mi gittiğine mi yansın diyor. Şimdi arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yıl içerisinde bu konutlarla ilgili bir açıklama yaptı. İşte bir yıl içerisinde 2-3 yerde yaptı. Bir yıl ifadesini orada kullandı. Deprem bölgesindeki konutlarla ilgili. O videoyu çok hızlı bir şekilde jet hızıyla bir hazırlayalım.
Büyük felaketin başından itibaren AFAD olarak tüm birimlerinizle büyük bir mücadeleyi sürdürdünüz, sürdürüyorsunuz. Gece gündüz demeden devam eden bir mücadele. Tabii bu felaket hani asrın felaketi şeklinde de ifade ediliyor. Bu aslında çok çok mübalağalı bir ifade değil. Dünyadaki tüm deprem üzerinde söz sahibi olanlar, tüm deprem konusunda konuşacak sözü olanlar gerçekten bizdeki bu felaketi bu şekilde ifade ediyorlar. Tabii ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza şifalar diliyoruz. Tabii büyük bir felaket. Takip ediyoruz. Şimdi hedefimiz inşallah yani bir yıl içerisinde bizim bu konutları yeniden inşa ve ihya. Çünkü bütün vatandaşlarımın dolaştığım 10 ilde ilk söyledikleri şey konut. Benim evim ne olacak? İlk şeyleri bu. Biz de diyoruz ki daha önce Van'da, Bingöl'de, İzmir'de, Manavgat'ta, Muğla'da, sel afetlerinde, Kastamonu'da vesaire bütün buralarda nasıl kısa zamanda bunları inşa ve ihya ettiysek inşallah burada da aynısını gerçekleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın. Çünkü bu millet bu tür felaketlerin altından bugüne kadar nasıl kalktıysa bundan sonra da kalkar ve kalkacağız. Hiç endişemiz yok.
Kemal Kılıçdaroğlu bugünkü açıklamasında dün gece bir şaka yaptı. Dedi ki arkadaşlar, sevgili çete üyeleri, yaptığınız yardımın işte yardım gözlerimi yaşarttı, dekontunuzu saklayın, geldiğinizde borcunuzdan düşeceğim gibi bir şaka yaptı. Hepimizi güldürdü, gülümsetti bu acılı günlerde. Hepimiz ekran başında ha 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 hi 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 diye böyle kahkahalar attık. Ama bugün kalktı Recep Tayyip Erdoğan dün akşam şaka yapmıştı dedim. Bugün de kavga etti. Tayyip Erdoğan'ı unutamıyor. Yani onsuz yapamıyor. Bugün de kalktı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir bana vatandaşa bir yıl daha verin. Bu bir yıl içerisinde bilmem ne yapacağım dediğini söyledi. Ve Erdoğan'a değil bir yıl, sana bir saat daha bu millet zaman vermez gibi bir çıkış yaptı. Oysa Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir yıl içerisinde deprem bölgesindeki konutları yapıp konut sahiplerine, depremzedelere teslim edeceğini söyledi. Bana bir yıl daha verin gibi bir ifade kullanmadı. Ey milletim, bana bir yıl daha verin bakın ne yapıyorum gibi bir ifade kullanmadı.
Dedi ki Mart ayından itibaren başlıyoruz konutların yapımına ve bir yıl içerisinde bitireceğiz dedi. Anladın? Ama Kemal Bey kendisini Cumhurbaşkanlığına şartlandırmış ki Tayyip Erdoğan diyor ki bana bir yıl daha verin. Onunla yetinmiyor. Bakın tekrar bir soru sorayım. Bülent Arınç'ın bu ifadesi sonrasında Tayyip Erdoğan seçimle ilgili bir kere bir soru sordular. Seçim gündemimizde yok dedi. Böyle zamanda seçim konuşulmaz dedi. Ve şu ana kadar Recep Tayyip Erdoğan'a sorulan bütün sorular karşılıksız kaldı seçimle ilgili. Yani canlı yayınlara da katıldı. Seçimin ertelemesiyle ilgili AK Parti'nin tavrı belli. Kemal Kılıçdaroğlu çıkmış diyor ki seçimi ertelemek istiyor Tayyip Erdoğan. Ya arkadaş, seçimi erteleme gündemde olsaydı mesela salı günü Sayın Bahçeli çıkardı derdi ki kardeşim bu seçim bu dönemde bu seçim yapmamız doğru değil. Eylül'e kadar erteleyelim derdi. Öyle bir şey de yapmadı. Tayyip Erdoğan'dan da bir açıklama yok. AK Parti açıklama yapıyor, diyor ki bizim gündemimizde böyle bir şey yok. Bülent Arınç'ın kendi görüşleridir diyor. Bülent Arınç'ın partide herhangi bir görevi de yok. Ama Kemal Kılıçdaroğlu bildiğini okumaya devam ediyor abi. Diyor ki biz bu seçim olacak. <laughs> Evet olacak. Bunun aksini söyleyen kimse yok. Ya seçiminiz batsın sizin ya. Ya seçiminiz batsın ya. Bu ülkenin insanları hala enkaz altında ya. Cesetler var arkadaş. Siz hangi seçimden bahsediyorsunuz ya? Seçimin konuşulacağı gün değil bu kardeşim. Bugün değil o gün ya. Ya erteleme isteyen Bülent Arınç kardeşim AK Parti değil, MHP değil, Cumhur İttifakı değil. Siz kendi kendinizi neyle avutmaya çalışıyorsunuz ve bütün insanların cesetleri ve enkaz altındaki insanlar üzerinde siyaset yapıyorsunuz ya? Ne çabuk unuttunuz bu acıları, ne çabuk unutturmaya çalışıyorsunuz. Yazıklar olsun ya.